Köşk Beyköy Mahallesi Güzelleştirme ve Kalkındırma Derneği tarafından düzenlenen geleneksel Keşkek ve Aşure Günü etkinliği büyük ilgi gördü.
Afiyet olsun bakalım.
Köşk Kaymakamı Hasan Taş, Belediye Başkanı Nuri Güler, siyasi parti temsilcileri, kurum yetkilileri ve çok sayıda vatandaşın katıldığı etkinlikte birlik ve dayanışma mesajları verildi. Yaklaşık 2000 kişilik keşkek ve 1500 kişilik aşure ikram edilen günde Aydın'ın meşhur keşkek ustası Hülya Yardımcı'nın hazırladığı lezzetler tam not aldı.
Tamamdır.
Etkinlikte halk oyunları sergilendi, Kur'an-ı Kerim okunarak dualar edildi.
Katılımcılara da Ya Rabbi sen sıhhat, afiyet nasip eyle.
Dernek Başkanı Mustafa Kaçar yaptığı konuşmada şunları dile getirdi.
Ben Beyköy Güzelleştirme ve Kalkındırma Derneği Başkanı Mustafa Kaçar. Yani başkan derken şahsıma nazaran değil, buradaki tüm hayırseverler, bu derneğe kuruluşundan bugüne kadar destek olan yönetim kurulu üyelerimiz, muhtarımız, hepsi başkan, hepsi yardımcı, hepsi gönüllü, hepsine öncelikle teşekkür ediyorum. Sizlere de hoş geldiniz diyorum. Derneğimiz yaklaşık olarak tam bir yıl bir hafta oldu bugün. Kuruluş yıl dönümü vesilesiyle de olmuş oldu aynı zamanda. Derneğimiz bir hayır köprüsü aracılığı olsun amaçlı kurduk. İşte köyümüzde bir kamera teşkilatı yoktu mesela. Hem topladığımız yardımlar kayıt altında ve sağlam olsun istedik. Köyümüzde bir kamera teşkilatı kurduk. Deve Güreşi Festivali düzenledik. Geçtiğimiz yıl Deveciler Derneğimizin de desteğiyle birlikte. Okulumuza masa sıra ihtiyacı oldu, talep oldu. Bando takımı ihtiyacı oldu çocuklarımızın. Ona yardımcı olduk. Bu yaptığımız işin tamamının amacı bugüne kadar bize hayır ve destek veren tüm hayırseverlerimizi bugün burada topladık. Ve Allah nasip ederse önümüzde de daha güzel projeler yapacağız. Vatandaş için, halkımız için bu tarzda çalışmalara devam ediyoruz. Bugünkü etkinliğin amacı derneğimize kuruluştan bu tarafa yaptığımız çalışmalarda destek veren tüm hayırseverlerimizi, onlara da bir gönül birlikteliği yaşatalım istedik. Onlar da sağ olsun bizleri kırmadılar. Bugün buraya geldiler. Yaklaşık bir 1500'ü geçtik herhalde şu anda kişi olarak. Tamamen olayımız bundan ibaret.
Etkinlikte konuşan Beyköy Mahalle Muhtarı Muharrem Deniz de derneğin kısa sürede büyük işler başardığını belirtti.
Muharrem Deniz, Köşk Beyköy Mahalle Muhtarı, hoş geldiniz. Derneğimizin kurucu üyelerinden birisiyim. Tüm dostlarım, halkım, sizler gibi dışarıdan gelen basın aracıyla çok şeyler başardık. Bundan sonra daha iyi şeyler başarmayı düşünüyoruz. Ya heyecanlanmamak için insan olmamak gerek. Duygu güzel, eylem güzel, icraatlarımız güzel.
Dernek üyelerinden Salih Kaçar ise derneğin halkla birlikte büyümeye devam ettiğini söyledi.
Derneğimiz ve muhtarlığımızda bulunan ekibimizle birlikte elimizden geldiğince bu tür organizasyonlar yapmaya devam edeceğiz. Halkla iç içe büyüyen bir derneğiz. İyi işler imza atacağımızı inanıyorum. Desteklerinizi esirgemezseniz seviniriz.
Afiyet olsun.